Nasılsın baba? İyi misin ya? Ne var ne yok? Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Nasılsınız? Burada Antalya'ya gelen e, turistlerin ilk e, ağırlayan turistleri ve de uğurlayan, son uğurlayan kişi. Bunun karşılığını da almanız lazım. Devletimiz de arkadaşlar de, e, bu pandemi zamanında ciddi bir indirim yaptık ve verdik. Bürokrasi başka konularda da hatıralarımız da var. O bizde kalsın. Arkadaşlar şimdi esas aslında ilk üç ay bu e, hedefimizi teyit eden rakamlardı. Yani tarihimizin e, en çok turist geldiği ilk üç ay oldu. Mayıs ayında maalesef muhalefetin e, özellikle Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılacağız gibi sorumsuz açıklaması yüzünden burada Mefai Bey dedi, ihale yapacaksınız. beş sene önce, yani dört sene önce pandemi başladığı zaman sekiz yüz yetmişten indirilmiş dört yüz otuz. Yani baz aslında sekiz yüz otuz. Oradan işte artışlar oldu.
Teşekkürler efendim.
Arkadaşlar, e, Antalya'mızın gururu Mevlüt Çavuşoğlu Dışişleri Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Sizlerin adına, il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, şoför odası başkanımıza, bakkallar odası başkanımıza hepinize teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık katıldığınız için. on dört Mayıs'ta bakanımıza başarılar diliyoruz.
Bakanım on dört Mayıs'tan sonra burada bekliyoruz.
Ak Reisimize başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Hayırlı olsun şimdiden.
Arkadaşlar on dört Mayıs'tan sonra görüşmek üzere inşallah. Gene.
Selam.